Efendim şöyle
Çek elini be! Tutsanıza elimi, elin adamı elimi tutuyor.
Tam anneme göre bir kadın. Çok iyi anlaşacaklar.
Fare deliğe sığmamış, bir de kuyruğuna kabak bağlamış.
Buyurun Şelale Hanım. Odanız burası.
Adın ne senin?
Şelale.
Alabeylerden Taylan. Bir şeye ihtiyacın olursa yan odadayım.
Fikret hayatın zorluklarını paylaşmak üzere birisiyle evlenmeye karar vermiş.
O evlendiğin kadın, bu zenginliğin, bu gücün olmasa bakar mıydı acaba sana ya?
Sen bu insanların gözünde bu kadarsın işte. Bir para avcısı.
Fakirine yetemedin, zenginine hiç yetemezsin.
Bizim kitabımızda yenilmek yok. Taylan'ın yüzüne güleceksin.
Bu gecelik ateşkes.
Anlaştık Çille.
Fikret'i üzecek hiçbir şey yapmayacaksın. Ve biz hak ettiğimiz saygıyı göreceğiz.
Ben gözlerinize dikkatli baktığım zaman asıl derdinizin ne olduğunu gayet iyi görebiliyorum. Bırak mutlu, huzurlu günlerini yaşasın. Sen annene güven. Fikret'i o kadından mutlaka ayıracağım.
Yeni dizi Yan Oda Cumartesi Star'da.